Merhaba arkadaşlar, ben Kemal, bugün karşınızdayım. Happy Wheels oynuyoruz. Happy Wheels'ın ikinci bölümünde karşınızdayım. İşte devam edeceğiz oynamaya. Arkada müzik açık tabi, ben anlayamadım. Ne diyeceğim karıştırdım, dur bir dakika. Neyse, önceki bölümde bu ay en fazla oynananları oynamıştık. Şimdi bu hafta en fazla oynananları ve en fazla beğenilenleri oynayacağız. Hadi bakalım. Jetpack Good PT1. Buna oynamış mıydık bakalım. Ha, oynamıştık, bunu da tekrar oynayalım. Bad, not bad, well done, good job. You are good, what? Bu arada saat kaç bakayım bir. Ha, 54 geçiyor şu an. Yaklaşık 75 geçe bırakacağız değil tabii ki de. 15 geçe falan bırakır bitiririz videoyu. Kazandık bu arada. Şimdi ben üstleri biraz oynamıştım. Merak ettim. Neymiş bu? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Bilmiyorum vallahi ne demek. Herkes merak edip girmiş, Allah'ım yarabbim. What is help you? Oh, güzel patladılar. Dur lan dur. Kapında köpek. Allame sendrom başladı değil arkada. Adam parçalandı lan. Bakalım. Bir dakika, ben hemen şey kapatıp geliyorum müziği. Tekrardan geldim arkadaşlar. Müziği kapattım geldim. Böyle daha rahat olacak ben. Allah'ım, kadın düşüp ölüyormuş. Oo. Silahla öldüler, bu basit bir ölme ya. Basalım. Oo, güzel. Güzel bir işkence stili. Hop did by. Oh. Bu da asılarak öldü. İmha edildi. İnfaz. Oo. Bu kadının işi yaş. <laughs> Yazık lan adama. <laughs> Harbi harbi yazık lan. Bu kadına özellikle yazık. Kadın 72 parçaya bölündü. Bunlar orada nasıl olacak lan? Bu olacak mı? Ne yapacak adam?
Ne yapıyorsun lan sen adama? O adam gözüyle öldürdü sadece. Ne? Portal diyor. Thanks for playing. Oy, bakalım başka ne var? Hop, Vice Naked Girl Glitch, ona az önce girdik. Nope. Meh. Okay. Let's go. Ayağım kırıldı. Nah. Top muyuz lan biz oynuyorsunuz? Top muyuz lan? Hop, teh, meh, şeh, cu. Okay, let's go. Let's go. Top değiliz biz, oynamayın. Biz top değiliz. Dam ne lan? Dam ne lan? Petticoat, maç, mob. Noob, acemi, ne? Eh işte. Okay, tamam. Petticoat. Dem. Ya yeter lan. Let's go. Evet, paddle jump. Rope swing diyor. Bakalım. Ha dur, bunu biliyorum. Öğrenmeye çalıştım az önce. Hop lan, niye çıktın? Z Z Z Z Z. Fuck you. Nasıl hayatta kalacaksın? Bilmiyorum ben de. Pente bilmiyorum. Hayır. Patladık. Puh. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Hayır. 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 Hayır, lütfen. Lütfen hadi. Yes. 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 Tövbe bismillah. Bismillah. Neyse. Oğlum evde tekim, yazık günah lan, ölmedim za. <laughs> Ölmedim lan, ölmedim ya. Çocuk patladı yalnız. <laughs> Ölmedim, ölmedim. Şark ateş. Keskin. Tutun, tutun. Ağlayacağım. Niye Ç'leri öyle kullanıyorum ki ben? Don't move 7 diyor. Hareket etmeyeceğiz, izleyeceğiz sadece. Hadi bakalım. Hi. Merhaba. Welcome to Don't Move. Hoş geldiniz. Hareket etmeyiniz diyor. Sanırım. By me işaret RX diyor. Oh oh. Tövbe bismillah. Çocuklardan geçit yapmış adama bak. Oh yeah. How? Nasıl? Oh. Why? Niçin? Aa, ne diyorlar anlamadım. Stop asking here. Vallahi devam ediyor. Kalp devam ediyor. Güzel.
That was close. Woo. Ortaya girdi. Za. Adamın gövdesi de orada. 3, 2, 1. Go. Bak we. Fly away. Sir. Hop GG. <coughs> ADGS ne lan? Hop zıpla sen de hopla. Cibidi cibidi. Bu başta cibidi cibidi değil lan. Neden bunu uyduruyorum ben ya? AGS top. Seni gidi top. B yazıyor lan. <laughs> Aynı anda bitirmeyi nasıl başardım lan ben? E W. Boing. Boing boing. Allah Allah. Adam bayağı uğraşmış. Ben de yani hakkını vermek lazım. Süper. You just can't. Sen yapamazsın diyor. Hayır diyor. Ati. Oo, hariba. Oh! Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? <laughs> Kaçta başlamıştı lan onu unuttum. Neyse 15 geçebilecektim ona kadar. <laughs> Yo sen yapamazsın dedi, ben de yaptım işte. Hop bu da. Oh, hayır hayır. No let's fuck you. Ölmeyeceğim. Asla. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Kıt ölmeyeceğim. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yarabbim. Hadi hadi adios amigos. Ne giriyor bize ama ya. Dünyanın en zor oyununu yaparken bu kadar zorlamam lazım. Very hard what? Fuck. Save her life. Kendi hayatını koru diyor. Onun hayatını koru diyor. Oh! Ya öldürme orasından lütfen. <laughs> Hayır. Hayır. Hayır dedim ya. Allah'ım ya. Öldürme dedim ya. Top atamıyorum abicim, anlamıyor musun ya? Dear Jimmy, nothing 500 kilo diyor, öleceğiz ama. Oo. Ha öldük zaten, olduğumuz yerde öldük lan, bu ne? Asset to menu.
Senin olanları koru diyor. Hop. Z, X'de, 7'de, 5'te. Sonuçta şeyleri korudum da. Karpuzları korudum değil mi? Worm ne lan? Finish Skyrim. Go on to the Space move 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 move. Arriba, bu ne lan, bunu nasıl yapmış bu çocuk? Hadi. Yıkıl. Yıkıl. Yıkın dinozor, yıkın. Sen de şöyle ıkın. Anam. Oy. Ulan camı kırdı lan. Ye lan, ye lan, ye. Hadi bakayım. Ne oluyor la bu? Anlamadım gitti. Pogo fight. Oğlum sen böyle eşin olacağına git öl. Yani kendini camdan aşağı atla. Kadın seni şey yapmak için tuzak kurmuş, sen öldürmek için. Al işte neremize girdi. Allah'ım ya Rabbim. Bir de neyse kurtulduk. Kadının kafası kop. Oo. <laughs> Reba. <laughs> Sensei. Gel sensei gel. Senin de püf. Garip sesler çıkarma kıyam. Ya yine girme şuraya ya. Girme. Yine girdi lan kafamıza, Allah'ım ya Rabbim. Git ya. Ortobi. Ben mi yanlış gördüm? Bir dakika dur lan, yanlışa bastım. Bunu görecektik za. For PewDiePie, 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 Pels, Fun. Zenci emmim gel. Gel sen piçi. Welcome. Ne oluyor lan? Ha, izleyecektik de neyse, dur ben change karakter deyip oraya şununla girişeceğim.
Fuck bite. Bunu geçeceğim, bunu geçeceğim. Sensei. O güzel. Kakashi. Adam senseilik yaptı, bizi öldürdü. O böyle girerler işte. <laughs> Ondan sonra sağa tekrar girerler. Oy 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 oy. Ahmet de bir aç. Of ya, ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya. Mombik. Anne bisikleti mi? Hey kız orada bıraktı za. Dur dur, sakin ol. Baba daha iyi kullanıyor ya. Sana vermesinler bir daha bisiklet ya. Ne ya? Bisikleti ne yaptı ya? Bisiklet ne yaptı ya? Çocuğun kafası geldi ya. Allah'ım ya Rabbim. Hop. Bak hele kocasını döndürdü hıyara bak. Escape the boss. Box. Her neyse. Kafanla kır işte, kır harrayı bak. Kılıç atacaktı bak hele bize. Kılıç ne lan? Kılıç. Zencim senci senci. It is funny, it is funny, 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 funny. Funny, funky, fuck you, fuck. <laughs> 31 FPS'e gidiyor değil de. Pixel art müzeye. Müzeye gireceğiz, hadi bakalım. İnşallah seneye açılacak. Pixel Art Museum. Bu ne lan, şeye mi özeneceğiz Mario'ya? Simple Argentine PewDiePie. PewDiePie. Bu ne lan? Game Team Smash. Tipe bak Allah'ım yarabbim. Bu kim? Ha. Manyak kim acaba? Bu PewDiePie sanırım. Evet, bu PewDiePie. Anam. Oy. Bilgisayar başında yoruldum ben. Kill your boss. Patronunu öldür diyor.
Seni kovdu, öldür diyor. Çabuk onu öldür. Tut lan şunu, tut. Şiflem tutuluyor. Tut işte, her neyse. Ah! Paçam kırıldı. Yuh. Son AP içine lan. PC lan. Ne okuyorsun sen onu? Hayır. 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 Niye bana geliyorsun lan? Vallahi kazanmışız. Ping pong bam. Adam adını öyle koymuş ya. Ping pong bam. Hadi, hadi atla koçum. Hadi atla, hadi, hadi. Ikın. Hu. Oğlum ne güzel işte. Hiç para vermeden tramboline biniyorsun. Hem de yaş sınırı yok. Amca 70 yaşına gelmiş tramboline biniyor. Amca ne lan? Lan amcam olur lan. Bunu olsa olsa. Neyse, laf bulamadım. Abi olur. Bacağım, bacağım, bacağım kırıldı. Kafam koptu. Ben bıraktım artık, izliyorum böyle. Kazan. Kafamız da geldi. Neyse, adam bayağı parçalandı. Ona üzüldüm. What is this? Zıpla anime records. What the hell? Ne favorites lan? Pokemon Ball Terror. Hayır, hayır, trolllar istemiyorum. Flappy Bird olabilir. Floppy Bird, Floppy Spy, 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 Spy. Ikın hadi, ıkın hadi. Hop iyice, hop. Ikın açayım mi? Ikın, ıkın, ıkın ha. Ikın derken ıkın lan, ıkın hadi. Hadi uçarak gidebiliriz oraya. Hadi. Hadi sen bir kuşsun. Zıplamazsın, sen uçarsın. Hadi. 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 Kır kır şunu, kır kır. Karnım ağrıdı. Yemin ediyorum karnım ağrıdı. Gidiyorum ben ya. Öf. Size of Deed. İmkansızı başaralım. İmkansız değil ama ben ne sallıyorum. Oh yazıyor, o değil de.
Uçuyoruz baba, öldüm ben. Vallahi ben de geldim baba. Vallahi geldim. La oğlum bir sus lan. Let's break now. Ne yazsak? Extreme. Extreme. Cancel değil mal. Adrenaline. Böyle bir şeydi. Search. Search. Yok. Nasıl yok? NDNG diyelim o zaman. NDNG. Search. Ondan da bir tane oynayalım. Enes Batur. Enes abinin oynadığını nereden biliyor ki? Geçtik işte. Ne oldu? Ne oldu? Zenciyi ver bana ya. Need any game. Hop GG. <laughs> Kafa gitti. J motherfucker. Amına koyayım kafayı niye? Tövbe estağfurullah. Oğlum sen buraya çok büyüksün. Zencim sen buradan çok büyüksün. Sen buraya çok büyüksün. Change karakter şu babalı oğulluğa getir ya. Bisikletli getir ya. Üf. Düz bas sadece, düz bas, düz. Hadi kazanacağız. Ne diyorsun oğlum sen? Al işte kazandık. Neremize girmemizi istiyordun Allah rızası için ya. Of. Enes abi lütfen. Hadi bakalım. Zenciyi ver bana. İnşallah güzel olmuştur diyor. Denediysen güzel olmuştur abi. Dikkat tuvalet. Tuvaletteyim. Allah franga tuvalet. Neyse bir şey demeyeceğim şimdi. Türk anlar falan. Cahil ya. Allah franga tuvalet. Allah franga. Ondan bilmiyorum. Ondan ben söyleyeyim. Hop hoplatıyor o değil de. <laughs> VTF. Oh my god. Oh my god. Neyse. Salla. Pardon. Menü. Oo, çıkalım. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Neyse bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, diğer şeylerden haberdar olmak için abone olmayı ve düşüncelerinizi bildirmek için yorum yapmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Böyle garip giriş. Giriş dedim ya. Çıkış yapılır mı ya? Hadi bay bay ya. Bay bay ya. Bay bay. Bay bay. Yürü git.